Hep hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar Minecraft oynuyoruz. Burası arkadaşlar İlker'in e, evi. Merak ettim nasıl bir ev. E, burada bir köylü var ama içeri giremiyoruz. Sanırım şunu açarak yapıyorsun. Neyse arkadaşlar, İlker falan, yani yanlış bir şey yaparız. İlker sonra falan kızar arkadaşlar. E, şimdi şu mobizeni şuraya atalım. Arkadaşlar ve İlker'in yeni odasını, e, yani yeni evi. Daha deminki bu değil miydi ya? Bilmiyorum ki. Evet arkadaşlar, İlker'in e, suda, suda bir evi var. Onu size göstermeye çalışacağım. Tabii ben arkadaşlar hep İlker Minecraft oynuyor. Ben hiç oynamadım. Yani oynadım da yani bu bu, bu sefer böyle bir kere falan oynadım. O yüzden e, şimdi e, o yüzden tam bilmiyorum arkadaşlar. Size İlker'in şehrini tanıtayım. Burası arkadaşlar İlker'in şehri. Burası bütün ev mesela, sıra sıra size bütün evlerini göstereyim. Burası İlker'in marketiymiş. Yani burası İlker'in marketi. İşte burası da benim bir market. E, çıkalım marketin, işimiz bitti. Aa, arkadaşlar İlker hep bana kızıyor. Çünkü arkadaşlar ne diyorsunuz arkadaşlar, ben normal eli, el, elimle açınca kızıyor. Evet arkadaşlar, yarın yarın da arkadaşlar Hilal'le Among Us videosu atmaya çalışacağız. Çek, yani çekip atmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, akşam oluyor. Ee, biz de eve gidip yatalım. Sabah olunca açacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Şu anda arkadaşlar uyuduk. Neyse sabah olunca açarım. Evet arkadaşlar, dışarıda yatmayalım. Gidip içeride yatalım. Bir dakika. Bu kendi kendine mi açılıyor? Vay, İlker güzel yapmış evi. Otomatik kapı kapanıyor işte. Evet arkadaşlar, size İlker'in bu evini tanıtayım. Gördüğünüz gibi burada cam, işte burada bir tane e, e, neydi sandık var. Burada bir büyü defteri var. Evet. E, burada yatak var. Zaten şimdi bu yatağa yatıyoruz. Ve arkadaşlar e, sabah olunca açacağım demiştim. Hadi bakalım sabah olsun. Aa, sabah oldu bile arkadaşlar, benim kapatmama gerek bile kalmadı. Tam kapatacaktım. Sabah oldu. Sabah da uyuyamıyoruz. Error. Error verdi. Sayfa error verdi. Bunlar şimdi nasıl gidecek? Ha, kendisi kendi kendine gidiyor. Güzel güzel.
Şimdi İlker'in burada bir tane ev var. Bu ha bu ışık veriyor. Burada bir düğme. Şimdi Allah. Niye gidemiyoruz? Ha, bu İlker'in otomatik açılmıyor. Aa, giremiyoruz arkadaşlar. Işığı açıp açarak mı gireceğiz acaba? Aa. Ya arkadaşlar hep gireceğimiz zaman oluyor. Anlaşıldı. Olayı ne yapacağımızı buldum. Aa, ya giremedik. Aa. Bu eve girilmiyor. E bu eve girilmiyor arkadaşlar, niye ya? Burada bir şey yok. Burada burada bir yatak var. Neden İlker niye buraya yatak koydu? Evet, burada İlker'in mini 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 çiftliği var. Merhaba. Merhaba merhaba. Şöyle bir çiftliğin içine girmek istiyorum. Merhaba. Burada yürünmüyor bile. Şu eve çok uyuz olmak istiyor. Ya kapıyı kırıp da mı girsek arkadaşlar? Neyse arkadaşlar sonra zaten kapıyı yaparız. Kapı neden kırılmıyor? Girdik. Girdik vallahi girdik. Evet, yine burada bir yatak. İlker'in kütüphanesi. Ve bir sandık. Ya arkadaşlar sonunda girdik ya vallahi. Neyse şimdi burada İlker'in tarlası var. Ee, başka ne var? Başka şuralarda bir yerde bir kırmızılık bir şey gördüm. He, bu ne? Bu nasıl bir ev? İlker. Hmm, bu bir ağaç mı yoksa İlker'in yapacağı bir ev mi acaba arkadaşlar? Bence ev arkadaşlar, böyle bir ağaç mı olur? Hadi arkadaşlar İlker'e bir sürpriz yapıp evini bitirelim. Ama şimdi bakalım İlker hangi bloku kullanmış, şuna bir bakalım. Şöyle beyaz noktalı bir şey. Hmm. Beyaz noktalı. Aa, bu hiç uymadı. Biraz böyle vişne çürüğü rengi sanki arkadaşlar. Hmm. Hangi renk olsa gerek? Hmm.
Hmm. Heh, bulduk. Bu arkadaşlar zar gibi bir şey ya. Hadi bakalım ilk İlker'in evini bir... Arkadaşlar pardon. Ee, bir yere sansürlemek zorunda kaldık çünkü mesaj geldi. Kusura bakmayın. Kardeşimin evini bitirelim. Herhalde böyle bir ev ister diye düşündüm. Aa, şunu kıralım. İlker evini görünce herhalde mutlu olur arkadaşlar. Bu biraz zar gibi arkadaşlar. Daha demin demiştim hatta. Evet şimdi dur bakalım. Hop şuradan. Yanlış ya. Kaydı bitiriyordum. Kaydı bitirseydim çok kötü olurdu benim için. Ev şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Devam edelim. Arkadaşlar şimdi finale geçiyoruz. Yani evi yaptığım zaman e, final oluyor ve direkt hadi bakalım finale geçiyoruz. Evet arkadaşlar evi böyle bir şey yaptım. Yani kapılar yani biraz küçük durdu. Yani biraz garip bir ev oldu arkadaşlar. Yani pek yani kapılar çok küçük duruyor arkadaşlar eve göre. Acaba şöyle bir şey yap. Acaba şöyle bir şey mi olsa? Acaba buranın daha büyük kapıları var mıdır? Bir merak ettim. Şunu bir deneyelim. Yani aynı şekildeymiş arkadaşlar bunlar ya. Mesela arkadaşlar şuraları biraz cam yapalım. Arkadaşlar daha evin içini yani daha yapmadım. Orasını yani İlker kendine göre yapsın dedim. Hmm, şimdi İlker her zaman bir kasa bulundurur. Sandık. Sandık bulundurur İlker arkadaşlar. Şimdi sandık nerede olabilir? Tabii ki de kutu yerinde olabilir. Başka nerede olsun? Değil mi arkadaşlar?
Ama burada da yok. Sanırım. Şuradaki kutu yerine gidelim. Soldaki. Hmm. Kir burada yok. Sanırım. Neyse ki biz bir cam işini halledelim. Hı. Pencere pencere. Arkadaşlar hemen akşam oldu ya burada bu Minecraft'ta. Yanlış koyduk sanki. Aynen. Yani normal böyle koyuluyormuş arkadaşlar onlar. Evet arkadaşlar. Bunu nasıl bırakıyoruz? Heh, öyle. Bu videonun başlığı bir gün boyunca Minecraft. Yani daha bir gün olmadı çünkü ben e, video açtığımda e, daha ne diyeyim bunu? Hmm, bak diyemedim bunu şimdi. Daha video açtım arkadaşlar, yani böyle hemen böyle iki saniye sonra falan akşam oldu. Sabah olduktan birkaç saniye sonra falan şey yapacağım arkadaşlar. Videoyu bitireceğim ve videonun başında bir gün boyunca Minecraft. Bu ev sonunda girdiğimiz ev. İlk arkadaşlar sudaki evini yarın göstermeyi düşünüyorum. Çünkü suda hiçbir şey, yani karanlıkta hiçbir şey gözükmüyor ama bir e, ışık bulursam bir fener olur. Başka bir şey olur. Hmm. Yok. Fener yok. Ya da vardı, ben göremiyorum arkadaşlar. Bu mu ki? Yok, bir dakika, bu da değil galiba. Ha bu şey. Ha bu kolar ki ben onu şey sandım. Ee, ışık. Şimdi. Bu. Bu değil mi? Işık. Ha ışık bu da arkadaşlar, yani şey değil. Ee, yani böyle sadece durunca ışık aydınlatıyor sanki. Yoksa bunlar ışık değil mi arkadaşlar? Ben mi yalan, yanlış biliyorum?
Suda bir şey var. Suda ne olabilir ki? Allah. Ne oldu arkadaşlar, ben bana bir şey oldu. Korktum ben. Bugün de durun. Vuramıyorum da, durun. Şimdi bir çoban gibiyim. Diamond, elmas kılıç. Gidin. Buradan vuramıyor, buradan. Aa, bir tanesi öldü. Bir tanesi öldü. Dur, para ver. Minecraft. Dövüşüyor arkadaşlar ya. Herkes dövüşüyor. İlker de buraya maşallah büyücü dükkanı açmış. Arkadaşlar biraz şöyle uz- uzaklara gitmeye çalışıyorum. Aa, burası da İlker'in kö... Aa, ne oldu ya? Ha, İlker'in. Arkadaşlar hazır mısınız? İlker'den özel izin istedim arkadaşlar bunu göstermek için. Evi aydınlatalım şöyle ya. Kaç saattir karanlıktayız. Bu İlker'in vazgeçilmezleri sandık. Atla. Arkadaşlar bir an şöyle şöyle bir şey arkadaşlar, ben burayı yani biliyorsunuz ki ben arkadaşlar burayı yer sandım. Şöyle şöyle, şöyle yapayım diyeyim. Arkadaşlar niye, niye öyle yaptım biliyor musunuz? Şimdi mesela bakın bir şey bir saniye. Şöyle kere toprağa falan gelince böyle, böyle toz çıkıyor buradan. Onu deneyeyim, bir baktım sudayım. Hazır mısınız arkadaşlar? Eve giriyoruz. Eve giriyoruz. Ne? Yine İlker'in vazgeçilmezlerinden biri. Düğme. Bu kapıda bir dakika arkadaşlar. Bir şey denemek istiyorum, bir dakika. Ha, bu kapı otomatik. Yine bakalım İlker'in ee, ne varmış? Büyü, büyü kullanmak istiyorum. Aldım ben büyüyü. Hayır, almadım. Hayır. İstemiyorum kılıç falan. Az kaldı. Nasıl alınıyor ya bunlar? Aa, İlker'in burada bir şey var. Ne var acaba? Girelim. Zaten, zaten İlker'den izin almıştım.
Yani şöyle ineceğiz. Ben yukarı çıkmaya çalışıyorum yüksek. Vay, İlker burada. İlker gündüz olsa daha iyi görünür. Şu an arkadaşlar göremiyorum. Hiçbir şey göremiyorum. Siz de göremiyorsunuzdur. Heh, şöyle. İlker burada kurbağa şeyleri koymuş. Ve çiçek. Pardon, pardon, pardon. Burada şey var. Kapının kendi kendine kapanmasını sevdim ya arkadaşlar. Ya da şu kılıcı alalım ya, bir şey lazım olur. Kapat şunu. Burada lamba var mı? Var. Aa, kardeşimin. Aa. Aa, tabloyu değiştiriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir an mobizini göremeyince herhalde kayıt kendi kendine durdu sandım. Örümcekler İlker'in evine üstüne atlayacaklar. Şunu arkadaşlar pek görebildiğinizi sanmıyorum. Ok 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 lazım ok. Uzaktan ateş. Yani keskin nişancı için. Güvenlik güven bu bu ne ya? Arkadaşlar bu ne? Dur lan şuraya. Aa, çoğalıyorlar. Bir dakika bir dakika, burada çoğalıyor mu? Arkadaşlar bunlar bebekleri açık oluyor. Ama bunlardan başka yoktur. Gelin lan buraya. Başka yok değil mi? Zombi Junior'lar. Buraya aydınlatma şey yok mu? İlker buraya aydınlatmak için bir şey yaptıydı ama. Gelin lan buraya. Bu ne? Seri. Ha. Hmm, anladım anladım İlker'in arkadaşlar. Bir tane video izliyor da bir tane bir kanal. Ateş.
Evet, güneş de çoğalıyor. Yani açılıyor pardon arkadaşlar. Bu ne? Oo, siren kafam. Hayır, bu siren kafamı bilmiyorum. Bu ya Slenderman ya da siren kafa. Ay. Aa, uçtu. Peki şimdi sizin İlker'in evini daha iyi gösterebilirim ama bu, bu, burada bir şey yok. İlker'in hayvanını biri vuracak. Bu ne? Ha, örümcek ağı. Sanırsam. Aynen örümcek ağı. Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Burada. Bir dakika. Sanki aa, aa. Bu da kim? Arkadaşlar tabii tabii toz çıkıyor bakın. Bakın arkadaşlar toz çıkıyor şimdi. Aa, inekler yüzünden göz, gözükmedi. Çekilin. Bakın gösteriyorum. İşte işte tabii. Ne oldu ki giderdim, çok garip bir şey oldu. Buradaki inekler acaba arkadaşlar diyorum. Ne oldu? Azaldılar gibi, şimdi daha şimdi daha eskisi gibiler. Bakın yanlış yanlışlıkla iki kere falan bir kere hayvanlarını öldürdük. Bu neymiş? Bari arkadaşlar hayvan yumurtası bulalım da bir kere anlamasın böyle. Şimdi şimdi arkadaşlar. Hı. Bu.
Aha bu inekler kaçıyorlar. Daha demin gördüğümüz inekler acaba o inekler inekten miydi? Gidelim gir içine. Geç ya e, e, yürüye şuraya. Yalnız biraz fazla hayvan yaptık arkadaşlar. Şu an herkes gidecek yer bulamıyor. Çekilin şuradan, geçemiyorum arkadaşlar. Ece bu hayvanlara ekmek veriliyor mu arkadaşlar? Şu arkadaşlar zaten ev yaptığımız e, bloka benzemiyor mu? Şuraya bir gemi yapmaz mıyız şimdi arkadaşlar be? Şuraya bir gemi yakışmaz mı? Hmm, şuraya bir gemi bulalım. Hmm, evet. Ama gemi yok arkadaşlar. Daha demin gördüğüm gibi ben. Blok falan, ha şurada. Blok falan ararken görmüştüm. Sürebilir miyim? Bir şey söyleyeceğim. Şu anda biz gemide değil miyiz? Değiliz. Hı, gidelim. Ha bu dönmek için. Bu ilerlemek için arkadaşlar, anladım anladım. Yo. Nasıl arkadaşlar, ben bir şey anlamadım. Şimdi bunu böyle yaptığım zaman bu buradan gidiyor. Okey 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 tamam gidelim. Arkadaşlar kullanması çok zor. Evet, inebiliriz. Şimdi inelim. Bu ne? Kedi. Kediler sudan hoşlanmaz. Kediler sudan hoşlanmaz, doğru olabilir arkadaşlar. Kedi de bak suya giremiyor, çok çırpınıyor. Buraya gitmek istiyorum. Çıkışı göremiyorum.
Bu sürülür mü? Ya bu sürülmüyor arkadaşlar. Arkadaşlar test ters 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 gidiyoruz mu diye baktım da gitmiyoruz, tamam. Nasıl inebiliriz? Ne burada. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. İlk kere de videoyu kapattıktan sonra ee, göstereceğim evini. Ama, ama arkadaşlar şuna şuna bakın ya, bir bir ağaç gibi değil mi? Yani şuna bakın yani. Sanki böyle bir ağaç, yani sanki arkadaşlar böyle Minecraft'ta ağaçlar var sanki, öyle bir ağacın içine böyle kapı koyulmuş, cam koyulmuş falan. Bir şey olmuş. Neyse arkadaşlar, bay bay.